Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, yeni bir hafta, yeni haberler, yeni oluşumlar, yeni gezegen hareketleri ve yeni ay. Evet sevgili yengeçler, yükselen burcunuz ve ay burcunuz yengeçse. Bakalım özellikle kendi burcunuzda tabii ki söz konusu. Bakın yengeçler hafta arasında yapabileceği değişimlere nasıl bakacaksınız? Çünkü çok ilginç bir yengeç haftası başlıyor. Biliyorsunuz Plüton artık Oğlak Burcu'ndan çıktığından beri üzerinizdeki yükün kalktığını, her şeyin yeniden oluşuma geçtiğini, parasal konular çok daha ön planda olacağını ve kendi içinizdeki değişim ve dönüşüme hazır olmanız gerektiği konusunda evren size yardım ediyor. 5 Şubat 11 Şubat bir ayı geride bıraktık. 2024'ün ikinci ayındayız ve bu ikinci ay bize neler getirecek? Hadi bakalım soralım, kendi açımızdan konuşalım. Evet sevgili yengeçlerimiz, Merkür sizi para evinize geçiyor, karşıt finans evinize. Hemen pazartesi günü bir Merkür hızıyla para hızlanması içindesiniz. Tabii ki burada Plüton var, tabii ki Güneş var. Aynı zamanda Merkür'le birlikte hareket etmesi sizi biraz sanki yoracak gibi. Ama karşıt ilişkilerinizde aynı zamanda Venüs'te Mars var. Venüs biliyorsunuz aşk gezegeni, sevgi ve güzellik. Mars da cazibe, aynı zamanda hırs ve hırsınızı ön plana aktaracak bir gezegenler. Bunlar şimdi duygusal ilişkilerinizde biraz karmaşa var. Sevdiğinizi, sevildiğinizi çok iyi biliyorsunuz. İkili ilişkilerinizde sevgi teması çok önemli, coşkulusunuz, kıskançlıklar da söz konusu. Ortak ilişkilerde anlaşma yoluna giderken iki tarafında kendi coşkuları söz konusu. Mars birazcık böyle ben, ben bilirim, ben egosunu ortaya çıkarıyor. Venüs o tarafı birazcık yumuşatıyor. Şimdi Mars'la Venüs arasındaki dengeyi kurmak biraz zorlaşabiliyor sevgili arkadaşlar. Kolay değil bu olaylar. Bunlar bir arada olduğu zaman enerji birazcık böyle değişimli dönüşümlü, devinimler, çatışmalar yaşatıyor. Fakat bu ikili ilişkilerle ilgili ortak çalışmaları içinde olduğunuz kişilerle aradaki rotayı tutturabileceksiniz. Karşı tarafın gücünü beğeniyorsunuz aslında. Ve tabii ki Plüton, Merkür ve Güneş karşıt finans evinizde biraz zorluklar çıkartıyor. Jüpiter ve Uranüs'te de kare açı yaptığı için bu sizi birazcık yorsa da sizi biraz da ferahlatıyor, sorgulama getiriyor. Ve tabii ki yabancı ülkeler gündemde. Uzun süredir beklediğiniz iş anlaşmaları, üst düzey insanlar, kurumsal işlerle ilgili konularla ilgili alacağınız doğru ve güzel haberler var. Fakat bu haberlerin en büyük özelliği maddi konularla ilgili kilitlenmiş durumda.
Orasını açmak zorundasınız. Evet, cumartesi günü yeni ay ile birlikte parasal konularda yeni haberler, yeni imzalar, yeni dönüşümler, yenilikler, bütün bunlar geçmiş hayatınızla ilgili bir sürü olgunun yer değiştirmesine de neden olacaktır. Evet sevgili yengeçlerin böyle garip değişim içinde olmaları söz konusu. Maddi konular üzerinde lütfen biraz daha sıkı sıkı sarılın. Karşı tarafa isteklerinizi yaptırın. Güzel imzalarınız var. Yeni ay biliyorsunuz Kova burcunda, aynı zamanda Plüton eskiyi bırakıp yeniye gitmeniz konusunda sizi destekleyici etkiler veriyor. Bu etkileri özellikle karşıt finans evinizde yoğunlaşmak, ev değiştirmek, ev almak, plan yapmak, yatırımlarınızla ilgili konuları gözden geçirmek, aile içinde yaşanacak olaylar çok çok önemli. Ayrıca sevgili yengeçlerin özellikle ayın 6'sında Yay burcundaki sabit gezegenleri, sabit yıldızı Palas'tan da çok güzel etki alacağı, iletişimi çok doğru kuracağı, 7'sinde karşıt evine geçecek olan Ceren'in de onlara destek olacağı, sabit gezegenler sizin 5. 6. ve 7. evinizde etkileyici destekler vererek sizi ön plana da çıkaracak. Evet, konuşmalarınızla, arkadaş dostluklarınızla, parasal konularla ilgili olaylarda yoğunlaşacağınız bir hafta. Bu yoğunlaşmanın altından güzel bir şekilde kalkacaksınız. Zaten Plüton yükünden kurtulduğunuz için de biraz daha rahatlamış durumdasınız. Venüs Mars şiddetli aşkı da gösteriyor diyoruz. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.